Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde RabbitMQ'da Exchange ve Binding kavramlarını teorik olarak değerlendiriyor olacağız. Teorik değerlendireceğiz çünkü bu kavramların üzerinde pratikte derinlemesine incelemelerde bulunuyor olacağız arkadaşlar. Haliyle pratik süreçte, geliştirme sürecinde yapacağımız çalışmalarda o andaki şeyin ne olduğunu şimdi konuşacağız. Yani ilk önce olayın kavramsal zeminini oluşturacağız. Neyin ne olduğunu bileceğiz. Daha sonra pratikte de bak bu buydu, şu şuydu falan diye e, tanımlarda bulunarak tecrübeler kazanıyor olacağız. Haliyle e, bu dersimizde bu kavramların şimdi ne olduklarını değerlendirerek başlayalım. İlk olarak Exchange kavramını masaya yatıracağız. Arkadaşlar, Exchange kavramı RabbitMQ işleyişi sürecinde kullanılan bir noktayı temsil etmektedir. Peki nedir bu? Şimdi bak, RabbitMQ genel anlamda şu şekilde bir işleyişe sahipti, değil mi? Bunu önceki dersimizde incelemiştik. Ne yapıyorduk burada? Ee, dağıtık bir yapılanmada Publisher ve Consumer dediğimiz iki tane konumda, farklı konumda servislerimiz vardı. Publisher herhangi bir işi, bir sorumluluğu mesaj olarak kuyruğa gönderiyordu ve Consumer da kuyruğa gelen bu mesajları tüketerek, burada tüketmekten kastımız arkadaşlar işleyerek, onları handle ederek, oradaki o mesajın yapısına, fıtratına uygun operasyonu gerçekleştirerek buradaki işi bütünsel olarak tamamlamamızı sağlıyordu. RabbitMQ'nun zaten genel anlamda çalışma mantığı bu. Şimdi buradaki yapıya dikkat edersek bu işleyişte Publisher'dır, Consumer'dır, zaten bunları biliyoruz. Ama dikkat ederseniz Exchange diye bir yapı var. İşte bu yapıyı e, ne amaçla kullandığımızı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Şimdi Exchange arkadaşlar, Publisher tarafından gönderilen mesajların nasıl yönetileceğini ve hangi route'lara yönlendirileceğini belirlememiz konusunda kontrol sağlayan yahut bir başka deyişle karar veren yapılandırmadır. Anlaşıldı mı? Şimdi arkadaşlar burada olayı şöyle yorumlayalım. Publisher e, bir mesaj gönderecekse, şimdi RabbitMQ'da birden fazla kuyruk olabilir. Hangisine bu mesajı göndereceğini Exchange üzerinden belirleyecektir. Olayı bu şekilde hani özetleyerek netleştirebiliriz. Tamam mıyız? Birden fazla kuyruk olabilir mi? Olabilir. İşte bu birden fazla kuyruğun hangisine ben mesaj göndereceğim ya da hangilerine mesajlarımı göndereceğimi e, Exchange dediğimiz kavram üzerinden ben belirliyorum. Exchange yapısal olarak arkadaşlar kendisine gelen mesajları hangi kuyruklara göndereceğine dair e, farklı türlerde çalışma mekanizmaları barındırıyor. Onları da zaten hem teorik hem de pratik olarak değerlendiriyor olacağız. Ama kısa ve öz olarak neymiş? RabbitMQ'da birden fazla kuyruğumuz, queue'muz olabilirmiş. İşte bu kuyruklardan gönderilecek mesajın hangisine gönderileceğinin kararını nerede veriyormuşuz? Exchange yapılanmasında veriyormuşuz. Şimdi devam edersek eğer, Burada ne dedik arkadaşlar? Bakın, Publisher tarafından gönderilen mesajların nasıl yönetileceğini ve hangi route'lara yönlendirileceğini. Bak, route. Route diye bir kavram var. Neymiş bu route? Mesajların Exchange üzerinden kuyruklara nasıl gönderileceğini tanımlayan mekanizmanın ta kendisidir. Tamam mıyız? Şimdi bir RabbitMQ'da birden fazla kuyruk olabiliyor mu? Olabiliyor. Biz hangi kuyruğa mesaj göndereceğimizi nereden belirliyoruz? Exchange'in içerisindeki route'lardan belirliyoruz. Esasında bunu şöyle genelleyemeyiz. Bütün exchange türlerinde route mu kullanılıyor? Hayır, tabii ki de. E, kimisinde arkadaşlar header kullanılıyor. Kimisinde de route önemse, önemsenmeksizin ilgili exchange'e bind olan bütün e, query query diyorum şey queue'lara mesajları gönderebiliyoruz. Ama bunların hepsinin ayrımını zamanla yapacağız. Tamam mıyız? Şimdilik burada şunu bilin. Hani bu dediklerimin hepsini bir kenara koyun. Route dediğimiz yapılanma mesajların exchange üzerinden kuyruklara nasıl gönderileceğini tanımlayan mekanizmadır. Şimdilik böyle bir kavram var. Bu kavramı duyduğun zaman Exchange'de bu işe yaradığını bilmen yeterli. Zaten bu dersin devamında da e, Exchange'in türlerini göreceğiz ve bütün türlerde arkadaşlar route denen kavramın olmadığını görüyor olacaksınız. Tamam mıyız? Şimdilik route kavramı, ha, demek ki böyle bir kavram varsa ya da bu kavramın kullanıldığı bir exchange türü varsa o zaman Exchange üzerinden mesajın hangi kuyruğa gönderileceğini biz bunun sayesinde belirleyebiliyoruz. Devam. Bu süreçte, yani bu süreçten kastımız e, publisher ile consumer arasındaki bu iletişim sürecinde Exchange'de bulunan routing key değeri kullanılmaktadır arkadaşlar. Bu da e, route yapılanmasının e, detayıyla ilgili bir bilgi. Routing key ile mesajların hangi kuyruklara gönderileceği konusunda Exchange'de bilgi tutulmaktadır. Ve e, route ise genel olarak mesajların yolunu ifade eden bir terimdir arkadaşlar. Hani bunlar çok önemli değil. Sadece buradaki kavramları hasbelkader açıklamaya çalışıyorum. Burada önemli olan, net bir şekilde anlamanız gereken şey neymiş? Exchange yapılanmasıymış. Yeri geldi mi Exchange e, route'lardan hangi kuyruklara karşı mesajları göndereceğini belirliyor. Yeri geldi mi route'un dışında gönderiyor. İşte bunu da zaten exchange türlerinde daha net bir şekilde ortaya çıkarmış olacağız. Tamam mıyız? Şimdi tabii şunu e, kafanıza takmış olabilirsiniz. Ya hocam, e, exchange yapılanmasında birden fazla kuyruk var mı? Hani RabbitMQ'da birden fazla kuyruk kullanılıyor, onu biliyoruz. Peki bir exchange'de birden fazla kuyrukla alakalı bir ilişki durumu söz konusu mu diye sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yapılanma şöyle kurgulanıyor. Bakın, publisher ile consumer arasında bu iletişim süreci cereyan ederken Bir exchange oluşturuluyor, bir de kuyruk oluşturuluyor. Exchange ile kuyruk arasında bir ilişki sağlanıyor. Birazdan biz buna binding diyeceğiz. Tamam mıyız? Birazdan binding diyeceğiz. Ve biz istersek bir exchange'e birden fazla kuyruk bağlayabiliriz. İşte bu tarz bir durumda bu exchange'den hangi kuyruğa mesajın gönderileceğinin kararı e, route yapılanması kullanılıyorsa route üzerinden kararlaştırılıyor. Yok eğer farklı bir yapılanma kullanılıyorsa o yapılanmanın fıtratı neyse, davranışı neyse onun üzerinden kararlaştırılıyor. Burada route olduğu için ben bunu da açıklamış oldum. Devam. Yapılacak çalışmanın mahiyetine göre dört, dört farklı exchange türü mevcuttur. Dersin devamında bunları inceliyor olacağız arkadaşlar. Şimdi e, teorik olarak binding kavramını inceleyelim. Exchange'i anladığınızı, e, buradaki route yapılanmasını ve route'un dışında farklı davranışların olduğunu da hasbelkader de olsa anladığınızı düşünüyorum. Binding'e geçiyorum. Arkadaşlar, binding nedir? Bakın, exchange ile queue'lar arasındaki ilişkinin adı binding'tir. Yani bir exchange'e bir veya birden fazla kuyruğu mu bağlıyoruz? Bak, bağlıyoruz. Bağlıyoruz ne demek? Binding ediyoruz demek. Tamam mıyız? Hemen okursak eğer, exchange ve queue arasındaki ilişkiyi ifade eden yapıdır. Binding dediğimiz yapı, exchange ile kuyruk arasında bağlantı oluşturmanın terminolojik adıdır. Tamam. Exchange birden fazla queue'ya bind olabiliyorsa eğer, o halde mesajı hangi kuyruğa göndereceğini nereden anlıyor? Arkadaşlar, şimdi biraz önce zaten bunu anlatmaya çalıştım. Exchange'in bind edildiği kuyruklardan hangisine mesaj göndereceğini anlaması exchange türüne göre değişiklik gösteriyor. Eğer ki bu exchange misal olarak Topic ve Direct Exchange türlerinde olduğu gibi, ki bunlar türler arkadaşlar, bunları birazdan göreceğiz, tanıyacağız, tanışacağız bunlarla. Ee, eğer ki routing key kullanan bir exchange türü ise tabii ki de orada ayırt edici özelliği routing key belirliyor. Yok eğer fanout ya da header yapılanmasını kullanıyorsak, yani bu exchange türlerini kullanıyorsak bunlarda da farklı yöntemler söz konusu olabiliyor. Mesela fanout'ta herhangi bir routing key falan hiçbiri önemli olmaz. Bütün queue'ların hepsine, exchange'e bind edilmiş bütün queue'ların hepsine mesajı iletir arkadaşlar. Dağıtır. E, header'da ise adı üzerinde, bakın bu sefer de ayırt edici özelliği hangi kuyruğa mesajın gönderileceğinin kararını routing key'den vermez de header'lardan verir. Orada da key value yapılanmasında bir davranış sergiler. Birazdan gördüğümüzde ne demek istediğimi anlayacaksın. Velhasıl kelam. Binding neymiş arkadaşlar? Exchange'de kuyrukların birbirlerine bağlanmasıymış. İşte bu bağlanmaya biz binding diyoruz. Yani terminolojik konuşursak eğer, ben bir exchange oluşturduğumda bir de herhangi bir Ahmet isminde bir kuyruk oluşturduğumda bu ikisini bind edeyim dediğimde buradaki niyeti net bir şekilde anlamış olacaksınız. Tamam mı? Çünkü artık terminolojiye hakimiz. Hakim oldukça daha rahat birbirimizi anlayabileceğiz arkadaşlar. Yaptığımız işi daha kısa cümlelerle, kelimelerle birbirimize izah edebiliyor olacağız.
Şimdi Exchange ve Binding kavramlarını artık öğrenmiş olduk. Bunları cebimize koymuş olduk. Sırada arkadaşlar Exchange'lerle ilgili türleri incelemek var. Bunların hepsini biz hususi başlıklar altında hem teorik hem de pratik olarak tekrardan inceleyeceğiz. Bak, teorik zaten şimdi inceleyeceğiz. İlgili derste atıyorum şimdi ne, ne göreceğiz burada? Direct Exchange'i göreceğiz. Burada teorik olarak göstereceğim sadece ama hususi başlığı altında hem teorik hem de pratik olarak değerlendireceğiz. Yani bunlara tam hakimiyeti sağlamış olacaksınız. Şimdilik RabbitMQ dediğimiz bu teknolojide ne gibi mesajı iletebilme, kuyruklara dağıtabilme davranışlarımız var? Ne gibi manevralar yapabiliyoruz? Bunların türü olan, standartlaştırılmış hali olan exchange türlerini inceleyelim. Bakalım nelerden ibaretmiş. Ondan sonra pratik noktalarda zaten e, hani aklımızda soru kalmaksızın direkt konuya odaklanacağız. Tamam. Arkadaşlar, ilk olarak RabbitMQ'da Direct Exchange'i inceleyeceğiz. Exchange türlerinden en sade olanıdır diyebiliriz. Mesajların direkt olarak belirli bir kuyruğa gönderilmesini sağlayan Exchange yapılanmasıdır. Bakın burada görüldüğü üzere e, bizim publisher'ımız, consumer'larımız var. Birden fazla kuyruğumuz var. E, her bir kuyruğu farklı bir consumer tüketmekte. E, bir tane exchange'imiz var ve bu exchange yapısal olarak Direct Exchange. Dolayısıyla bu exchange'e bind olan bu kuyruklardan ben şuna bu mesajı gönder demek istiyorsam, yani direkt bir işlem yapabilmek istiyorsam e, Direct Exchange davranışını sergilemem yeterli olacaktır. Bu mantıkta e, bir davranış gösteren exchange yapılanmasıdır. Mesaj routing key'e uygun olan hedef kuyruklara gönderilir. Bunun için mesaj gönderilecek kuyruğun adını routing key olarak belirtmek yeterlidir. Evet, e, Direct Exchange'in pratik yanında şunu göreceksiniz. E, Publisher'ın yayınlamış olduğu herhangi bir mesajı Exchange'e bind olan kuyruklardan hedef olana göndermek istediğimizde o kuyruğun ismini direkt routing key olarak Exchange'de belirtmemiz yeterli olacaktır. O Exchange'e gelen mesajlar direkt routing key'e karşılık gelen kuyruk ismine gönderilmiş olacaktır arkadaşlar. Tamam mıyız? Böyle bir davranış sergileyebilen Exchange türüdür. Hangi durumlarda kullanıyoruz hocam? Aşağıdaki paragrafı okuyarak ilerleyelim. Arkadaşlar, Direct Exchange genellikle hata mesajlarının işlendiği senaryolarda kullanılabilir. Şimdi şurayı okuduğumuzda daha net anlayacağız. Şöyle ki bir sistemde dosya yükleme hatası, veri tabanı bağlantı hatası vesaire gibi farklı türde yahut çeşitlerde hata mesajları bulunabilmektedir. Bu hata mesajlarının izlenmesi ve gerektiği takdirde çözülmesi gerekebiliyor arkadaşlar. Haliyle her bir hata türü için hususi ayrı bir kuyruk oluşturabilir ve hata mesajları direkt olarak ilgili kuyruklara gönderilerek işlenebilir. Böylece hata mesajlarının izlenmesi ve çözülmesi için sadece kuyrukların takip edilmesi ilgili kuyrukların takip edilmesi yeterli olacaktır. Şimdi e, buradaki senaryoda arkadaşlar tabii ki de Direct Exchange'i kullanabilirsiniz. Çünkü burada bahsedildiği gibi e, bir hata mesajlarının işlendiği uygulamayı tahayyül edersek, şimdi bu uygulamada e, publisher arkadaşlar herhangi bir hatayı e, kuyruğa gönderirken bu hatanın türüne göre Exchange'de ayırt edilebilirliği kullanmak isteyebilir. Yani örneğin işte dosya yükleme hatası mı meydana geldi? Bunu kuyruğa mı göndereceğiz? Haliyle dosya yükleme hatasıyla ilgilenen consumer'ın servisin bu hatada operasyon yürütebilmesini istiyorsak Exchange'de dosya yükleme hatası diye bir e, routing key'e karşılık ilgili kuyruğa gönderip ilgili servise de hatayı eriştirebiliriz. Ve aynı şekilde diğer kategorize edilmiş hata türleri için de aynı davranışı sergileyip arkadaşlar aksiyonlarımızı birbirlerinden ayrı bir şekilde yürütebiliriz. Yani bu senaryo için gayet uygun bir exchange türüdür. Mesela başka bir senaryo verirsek eğer, e-ticaret sistemlerindeki sipariş süreçlerini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir sipariş onaylandı, iptal edildi yahut iade edildi şeklinde üç farklı durumda gerçekleşebilmektedir. Bir sipariş sürecinde farklı durumlara nazaran davranışlar geliştirmek ve yönetim sergileyebilmek için her bir durum için ayrı kuyruklar oluşturabilir ve siparişler direkt olarak ilgili kuyruklara gönderilerek işlenebilir. Eğer ki iptal mi edildi, o zaman iptal edilmeyle ilgilenen kuyruğa sen mesajını gönderirsin ve iptalliklerle ilgilenen, iptal durumlarıyla daha doğru iptalliklerle diyorum, iptal durumlarıyla ilgilenen consumer sadece bunlarla ilgili şekilde operasyonlarını yürütebilir. Yani burada sipariş state'lerine göre servislere birbirlerinden ayırıp direkt ilgili kuyruklara nokta atışı yaparak operasyonlarınızı yürütebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de her durum için ayrı aksiyon alabilmek ve siparişleri işlemek daha kolay hale gelmiş olacaktır. Tamam mıyız? Direct Exchange bu şekilde bir davranışı modellememizi sağlayan exchange türüdür arkadaşlar. Bir sonrakine gelirsek Fanout Exchange. Bu ise mesajların bu exchange'e bind olmuş olan tüm kuyruklara gönderilmesini sağlar. Bir exchange var. Buna kaç tane kuyruk bind olduysa bunların hepsine herhangi bir e, routing key ayırt etmeksizin, mesaj ismi ayırt etmeksizin arkadaşlar hepsine mesajı iletmek istiyorsanız Fanout Exchange'i kullanabilirsiniz. Publisher mesajların gönderildiği kuyruk isimlerini dikkate almaz ve mesajları tüm kuyruklara direkt gönderir. En ilkel e, exchange yapılanmamızdır diyebilirim. Yani burada herhangi bir ayırt edici özelliğimiz yok. Tamam mıyız? Sen elindeki bütün servislere, kuyrukları dinleyen bütün consumer'lara direkt bir mesaj yönlendirmek istiyorsan eğer Fanout Exchange'de bu operasyonu yürütebilirsin. Ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Direct Exchange dediğimiz bu e, yapılanma bizim default e, exchange davranışıdır. Tamam. Yani exchange belirtmediğimiz sürece RabbitMQ'da Direct Exchange söz konusu olacaktır. Devam. Fanout Exchange de bu şekilde.
Şimdi bunu direkt hangi durumlarda kullanıldığına dair örnek vermemiz gerekirse eğer bunu sizler de düşünüp türetebilirsiniz. Hatta yorumlara yazın lütfen nerelerde kullandıysanız ya da nerelerde kullanmayı düşünüyorsanız. Hani birazcık bu açıdan zenginleştirelim içeriğimizi. Ben şöyle örnek vereyim. Bir mikroservis yaklaşımı benimsenmiş olan mimaride tüm servislere ortak bildirilerde bulunabilmek için Fanout Exchange kullanılabilir. Böylece veri paylaşımı merkezi bir şekilde hızlı ve etkili hale getirilebilir. Şöyle düşünün. Birden fazla servisiniz var. Türlü türlü işlemler yapıyor bunlar. Fanout Exchange'de arkadaşlar biz bu bütün servisleri ortak mesajlarla uyarabiliriz. Mesela bildiri gönderebiliriz hepsine. Ya da bütün servislere şöyle öğle arası gibi bir mola verdirebiliriz vesaire. Tamam mıyız? Yani hepsinde tek bir davranış modellemesi yapacağımız senaryolarda mesela Fanout Exchange oldukça yatkın bir e, durumdur diyebiliriz. Bunun dışında mesela ne var? Şöyle örnek verenler var arkadaşlar. İnternette bakarsanız. Ben kendi blogumda da bu örnekleri vermiştim. Örneğin işte e, bütün borsa bilgilerini tüm kullanıcılara göndermek istediğiniz mantık Fanout Exchange mantığıdır. Ama bunu buraya yazmadım. Niye diye sorarsanız ya bu RabbitMQ'ya uygun bir örnek olmayacak. Ama genel anlamda dağılımı homojen bir şekilde yapacaksanız Fanout Exchange'i kullanabilirsiniz servisler arasında. Öyle örneklendirmiş olalım. Bir diğer exchange türümüz Topic Exchange. Arkadaşlar bu e, routing key'leri kullanarak mesajları kuyruklara yönlendirmek için kullanılan bir exchange türüdür. Bak neyi kullanıyormuş? Bu da routing key kullanıyormuş. Yani route yapılanmasından istifade ediyor. Devam edersek bu exchange ile routing key'in bir kısmına, formatına, yapısına, yapısındaki herhangi bir key'e göre kuyruklara mesaj gönderebiliyoruz. Yani buradaki bind mekanizması birazdan göreceksiniz. Şimdi şurayı bir okuyalım, ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Kuyruklar routing key'e göre bu exchange'e abone olabilir ve sadece ilgili routing key'e göre gönderilen mesajları alabilirler. Şimdi bak, burada demek istediğim olay şu. Görseli incelersek eğer, dikkat ederseniz elimizde bir routing key'imiz var. Bu first nokta green nokta fast şeklinde isimlendirilmiş. Şimdi burada topic exchange'i kullanıyorsak eğer şöyle bir e, ayrım yapabiliyoruz. Bak yanda üç e, tane kuyruğumuz mevcut. Bu üç tane kuyruk bu formatın belirli noktalarına bind olmuşlar. Örneğin ortası green olanlara bind olan bir kuyruğumuz var. Ya da sonu fast'le bitenlere bind olan var. Ya da arkadaşlar ortası red, sonu da fast'le biten e, mesajlara bind olan bir kuyruğumuz var. Bu exchange'in routing key bu olduğu için arkadaşlar ve buradaki yapılanmada mesela bu kuyruklardan başı ve sonu önemli olmayıp ortası green olan ve e, ilk başları önemli olmayıp da sonu fast olan şu iki kuyruk uyduğu için arkadaşlar gönderilen mesaj, bu routing key ile gönderilen mesaj bunlara eriştirilmiş olacaktır. Tamam mıyız? Ama bak ortadaki e, şeyde ise, kuyrukta ise ortası red. Haliyle bu exchange'de e, ayırt edilebilirliği buradan sağlamış olacağız. Yani bu kuyruğa mesaj gönderilmemiş olacaktır. Tamam mıyız?
Olayımız bu. Mesela bunu daha net anlayabilmek için şöyle bir örnek üzerinden de gidebiliriz. Mesela görüldüğü üzere dört tane kuyruğumuz mevcut. Bu kuyruklar arkadaşlar gelecek olan mesajları e, buradaki farklı routing key'lere göre ayırt edebilmektedirler. Örneğin U S A News routing key'inde bir mesaj geliyorsa bu hem U S A ile başladığı için bu kuyruğa hem de News ile bittiği için şu kuyruğa gönderilmiş olacaktır. Bu şekilde biz routing key'deki kelimeler odaklı ya da key'ler odaklı, içerisindeki e, periyodik key'ler odaklı bir ayrım yapmak istiyorsak, daha komplike çalışmak istiyorsak Topic Exchange'i kullanabiliriz değerli arkadaşlar. Hocam bunu nerede kullanırız? Arkadaşlar örnek olarak log sistemi senaryoları bu exchange için biçilmiş kaftan olacaktır. Tamam mıyız? Kuyruklar log seviyelerine göre abone olabilir ve sadece routing key'e uygun ilgili log seviyesine ait mesajları alabilirler. Böylece sistem yöneticileri ya da ilgili servisler belirli bir kategoriye veya key'e göre logları filtreleyebilir ve böylece istedikleri hata yahut uyarı mesajlarına odaklanabilir, izleyebilir, istedikleri log mesajlarını göz ardı edebilirler. Yani ben şunu görmek istemiyorum dediği zaman da ona göre sistemi inşa edebilir. İşte bu şekilde bir senaryoda Topic Exchange'i kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sonuncu exchange'imiz ise Header Exchange. Bakalım neymiş? Routing key yerine header'ları kullanarak mesajları kuyrukları yönlendirmek için kullanılan bir exchange türüdür. Arkadaşlar Topic Exchange'de hangi mantığı güdüyorsak e, Header Exchange'de de birebir aynısını güdebilirsiniz. Sadece ikisinin arasındaki radikal fark Topic'te ve Direct'te e, routing key kullanılırken Header Exchange'de bunun yerine headers dediğimiz key'ler kullanılmaktadır. Burada key value tarzında bir format mevcut. E, buradaki key'lere bağlı olan kuyruklar hangileri ise e, bu bind edilenlerin arasından o kuyruklara karşılık, yani bu key'e karşılık gelen kuyruklar ayırt edilecek ve mesajlar onlara gönderiliyor olacaktır. Haliyle Topic Exchange'i kullanacağınız bütün senaryolarda bu davranışla Header Exchange'i de kullanabilirsiniz. Artık buradaki karar sizlere kalmış. Ondan dolayı Header Exchange ile ilgili hani teoride çok fazla kafayı şişirmeye gerek yok. Sadece header kısmı üzerinden yürüyoruz. Aradaki tek fark bu. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar burada e, biz ne yapmış olduk? Binding kavramı eşliğinde exchange'i ve exchange türlerini masaya yatırmış olduk. Teoride artık bu konulara hakim miyiz? Hakimiz. Bundan sonraki derslerimizde pratik olarak bu yapılanmaları inceleyeceğiz. Tabii ki de bunları yaparken başka teorilerimiz olacak, başka yapılanmalarımız olacak. Bu teorilerin üzerine yeri geldikçe duracağız, yeri geldiğinde not alacağız. Ama şimdilik bizim için RabbitMQ'ya başlangıç yapabilmemiz için Lazım olan teoriyi, kavramları ve mantığı oturtturmuş olduk. Bundan sonraki dersimizde basit düzeyde bir publisher ve consumer yapılanmasını ortaya koyacağız. Tabi orada göreceksiniz. Mesela kuyruk göreceğiz orada, exchange'i göreceğiz, işte bind noktasına temas edeceğiz vesaire. Bunları bilelim ki orada basit düzeyde de olsa bu yapılanmalar üzerinden bunu inşa edebilelim. Tamam mıyız? Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.